Arkadaşlar, Oyun Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba arkadaşlar. Çarşamba ve pazar günleri Matchday finalini seyrederek GP kazanabiliriz arkadaşlar. Bunu yeni başlayan arkadaşlar için kısaca bir özet geçerek anlatmak istiyorum. Hemen eFootball kısmına giriyoruz arkadaşlar. En solda Matchday kısmı var. En az 1500 etkinlik puanı yaptıysak finali seyret diyerek GP kazanabiliriz. Burada önemli olan en az 1500 puanı yapmak. Eğer siz de şu an Matchday'e girilmiyorsa demek ki 1500 etkinlik puanına ulaşamadınız arkadaşlar. Yani 1-2 maçta buna ulaşabilirsiniz. Örneğin ödüller kısmına tıkladığım zaman toplam puan 6751 diyor. Ben 1500'ü geçmişim. Tüm ödülleri almak için de 5500 etkinlik puanını yapmak gerekiyor. Yani 5500'e de ulaşmamız lazım ki tüm MyClub parası ödüllerini, fişleri, GP'leri, tüm hediyeleri toplayabilelim. 5500'ü geçtiğiniz zaman da bu sadece sizin sıralamanızı tabii ki arttıracaktır. Önemli olan 1500'ü geçmek, hatta 5500 yapıp tüm hediyeleri, tüm ödülleri almak. Şimdi burada yapacağımız nokta şu. İleri diyoruz arkadaşlar. Büyük finali seyret diyeceğiz. Dedikten sonra zaten son haftalarda finali de seyrettirmiyor arkadaşlar. Bir süre bekletip bize GP'yi veriyor. Seyret diyelim. Burada bekletiyor arkadaşlar. Normalde eskiden olsa maçı açardı. Biz de maçı izlerdik. Maç bittiğinde GP'yi bize verirdi. Ama yani bir hafta sonu arızası olmuştu sunucularında. Ondan beridir, yani neredeyse 2 aydır maçları seyrettirmeden bize GP'leri veriyor. Bu şekilde bekletiyor ve daha sonra kazanan taraftaysak 15.000 GP, kaybeden taraftaysak 11.000 GP. Takım seçerken bizim seçtiğimiz taraftaki takım şampiyon olduysa 15.000 GP'yi alacağız. En kötü 11.000 GP'yi kazanmış oluyoruz. Pazar günü de aynı şekilde bunu gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Buraya okey diyoruz. Az sonra GP'mizi verecek. Şimdi GP'mizi vermesini bekliyoruz. Evet, yavaştan ekran geliyor arkadaşlar. Maçı seyretmeden GP'mizi aldık. Benim taraf kaybetmiş. 6000 sonuç ödülü ve 5000'de büyük final ödülü. Toplamda 11.000 GP kazandık. Ben kaybeden tarafta olduğum için 11.000 GP aldım. Siz kazanan taraftaysanız 15.000 GP alacaksınız arkadaşlar. Hemen gelen kutusuna da bakalım. Gelen kutusunda bunu göreceğiz. 11.000 GP'yi hemen gelen kutusunda tıklayalım. Gördüğünüz gibi 6000 ve 5000 GP'ler geldi. Pazar günü de aynı şekilde bu şekilde arkadaşlar yaparaktan GP'leri kazanabiliyoruz. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.